Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri görevi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz 6. dönem Toplu Sözleşme Kanunumuzda öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri göreviyle ilgili bazı değişiklikler oldu arkadaşlar. Fakat bazı eski uygulamalarımız ise devam etmekte. Bu açıdan öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri görevini hem eski uygulama hem de yeni uygulama açısından değerlendirmeye çalışacağım. Bunu yaparken de soru cevap şeklinde bir slide hazırladım arkadaşlar. Bu slaytı da Facebook grubumuzda dosyalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Sosyal etkinlik faaliyetlerinde kafa karıştırıcı iki ifade vardı, iki tanım vardı arkadaşlar. Bunlardan birisi danışman öğretmen, diğeri ise sınıf şube rehber öğretmeniydi. Bunların kimler olduğunu inceleyecek olursak, örgün eğitim kurumlarında sosyal etkinlik ve faaliyetlerini yani kulüp kol çalışmalarını yürüten öğretmenlere danışman öğretmen diyorduk arkadaşlar. Biliyorsunuz mevzuatımızda halen kulüp kol çalışmaları devam etmekte. Benim bildiğim kadarıyla 30'un üzerinde kulübümüz var arkadaşlar. Bu kulüplerde görev alan öğretmenler danışman öğretmenlerdi. Sınıf şube rehber öğretmen ise örgün eğitim kurumlarında sınıf veya şube sorumluluğu verilen öğretmendi. Bu öğretmenler arkadaşlar kamuoyunda bilindiği gibi sınıf öğretmenleri olarak nitelediğimiz öğretmen grubumuzdu. Öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri kapsamında kimlere kaç saat ek ders ücreti ödeniyordu arkadaşlar? Ek ders kararımızın 6. maddesine göre okul öncesi ve sınıf öğretmenleri ile bölüm, atölye ve laboratuvar şefliği görevi verilen öğretmenler hariç olmak üzere diye bir ifade mevcuttu. Bu ifadenin dışındaki öğretmenlerimiz örgün eğitim kurumlarında ilgili mevzuatında belirtilen sosyal etkinlik faaliyetlerine danışman öğretmen olarak görevlendirilen öğretmenler ile sınıf veya şube sorumluluğu verilen sınıf şube rehber öğretmenlerinin bu görevlerine haftada 2 saat ek ders ücreti veriliyordu arkadaşlar. Bu kapsamda aynı kişi hem danışman öğretmenlik hem de sınıf şube rehber öğretmenliği görevi verilmesi halinde sadece bir görev için ek ders ücreti ödeniyordu. Bu dersler ders dağıtım çizelgesinde öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri olarak gösteriliyordu arkadaşlar. Bu uygulamaya devam edeceğiz. Gene uygulamada da ek ders çizelgeleri veya puantajlarımızda bu ders saatini öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri olarak göstermemiz gerekecek. Arkadaşlar öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri görevi hazırlık ve planlamaya dahil edilebilir mi diye bir soru aklımızda belirebilir. Bu soru 2007 19 nolu bir ek ders genelgemiz vardı arkadaşlar. Bu genelgeye göre hazırlık ve planlama görevi karşılığı verilecek ek ders ücretinin belirlenmesinde aylık ve ek ders ücreti karşılığı fiilen okutulan ders sayıları esas alınacaktır diye hükme bağlanmıştı.
Bu bağlamda işletmelerde mesleki eğitim ve staj kapsamındaki ders görevleri ile planlama ve bakım onarım, öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri, sınav, belleticilik ve benzeri görevler karşılığı ödenen ek ders ücretlerine ilişkin saatler bu belirlemede yani hazırlık ve planlamaya dahil edilmiyordu arkadaşlar. Bu uygulama yeni 6. dönem Toplu Sözleşme Kanunu'nda da devam edecek arkadaşlar. Yani öğrenci ve sosyal kişilik hizmetlerinden dolayı öğretmenlerimize ek ders ücreti öderken bunu hazırlık ve planlamaya dahil etmeyeceğiz arkadaşlar. Fakat aynı genelgeye göre bir de rehberlik, sosyal etkinlikler, sosyal etkinlik gibi derslerimiz vardı arkadaşlar. Bu dersler için ayrıca ek ders ücreti ödenmiyordu. Fakat haftalık ders programında yer alan bu ders saati, bu dersi fiilen okulan öğretmenin hazırlık ve planlama görevi karşılığı ek ders ücretin belirlenmesine dikkate alınıyordu. Yani bu gruptaki derslerden birini fiilen yapan öğretmene hazırlık planlama için bu ders saati, yani bu ders saati de bir saat olarak uygulanıyordu. Bu bir ders saati hazırlık planlama olarak verilebiliyordu arkadaşlar. Bu uygulamada gene devam edecek bir uygulama. Arkadaşlar biliyorsunuz Talim ve Terbiye Kurulumuz her yıl okullarda verilecek derslerle ilgili bir çizelge yayınlanmakta. 2022 yılı içinde böyle bir çizelgemiz var. Rehberlik, sosyal etkinlikler, sosyal etkinlik dersi benzeri bir ders 8. sınıflarda uygulanmakta. Bir saat olarak uygulanıyor bu. Bunun için ayrıca bir ek ders ücreti ödenmiyor. Fakat bu ek ders saati hazırlık planlamaya dahil ediliyor arkadaşlar. Gene bu uygulamada devam edecek uygulamalardan bir tanesi. Bu işlem nasıl oluyordu? Açıklamak gerekirse örneğin bir öğretmenimizin 29 saat dersi olduğunu düşünelim ve bu 29 saatlik dersten dolayı 2 saat hazırlık planlama alıyordu. Fakat rehberlik, sosyal etkinlikler, sosyal etkinlik dersini fiilen yerine getiren öğretmenler, yani 8. sınıftaki İmam Hatipler de dahil olmak üzere 8. sınıflardaki rehberlik dersini 1 saat fiilen işleyen öğretmenlerimize 29 saatini 30'a tamamlamak için 1 saat ekliyoruz arkadaşlar ve buradan da öğretmene 3 saat hazırlık planlama veriyorduk. Bu uygulama aynen olduğu gibi devam edecek.
6. Dönem toplu sözleşmede nasıl bir yenilik oldu? Okul öncesi ve sınıf öğretmenleri ile bölüm, atölye ve laboratuvar şefliği görevi verilen öğretmenlerden örgün eğitim kurumlarında ilgili mevzuatında belirtilen sosyal etkinlik faaliyetlerine danışman öğretmen olarak görevlendirilenler ile sınıf veya şube sorumluluğu verilen sınıf şube rehber öğretmenler bu görevlerin haftada 2 saati ek ders görevi sayılır şeklinde bir ifade getirildi arkadaşlar. Bir önceki uygulamada hariç tutulmuştu okul öncesi ve sınıf öğretmenleri. Gördüğünüz gibi 6. dönem toplu sözleşmede bu ilgili maddede artık okul öncesi ve sınıf öğretmenleri ile bölüm, atölye ve laboratuvar şefliği görevi verilen öğretmenler de öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri adı altında 2 saat ek ders ücreti ödenecek arkadaşlar. Bu dersler gene ders dağıtım çizelgesinde veya puantajımızda öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri adıyla gösterilecek. Gene bu kapsamda aynı kişiye hem danışman öğretmenlik hem de sınıf şube rehber öğretmenliği görev verilmesi halinde sadece bir görev için ek ders ücreti ödenecek hükmü yer alıyor. Bu değişikliğe göre hazırlık ve planlamaya dahil edilebilir mi bu ders saatleri, bu 2 saat ek ders saati? Hayır arkadaşlar, gene eski uygulamamız burada devam edecek. Bu öğretmenlerimizin hazırlık planlamasına bu ders görevini dahil etmeyeceğiz. Bu değişikliğe göre hangi öğretmenlere ek ders ücreti verilecek sorusunun cevabı ise okul öncesi öğretmenlerine, sınıf öğretmenlerine ve özel eğitim öğretmenleri ile asıl görevleri sınıf öğretmenliği olan müdür yetkili öğretmenlerimiz ve bölüm, atölye ve laboratuvar şeflerine bu görevlerine bağlı olarak öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleri adı altında haftada 2 saat ek ders ücreti ödenecek arkadaşlar. Öğrenci sosyal ve kişilik hizmetlerini KBS ek ders modülünde giriş yaparken, bilgi girişi yaparken arkadaşlar hangi veri tipine girmeliyiz sorusuna vereceğimiz cevap ise okul öncesi öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve müdür yetkili öğretmenler için ayrıca bölüm, atölye ve laboratuvar şefleri için de ek ders yerine geçen görev gündüze yazmamız, bu veri tipine girmemiz gerekiyor. Özel eğitim öğretmenleri için ise bu ders saatleri ek ders yerine geçen görev gündüz %25 fazla ek ders veri tipine girilecek arkadaşlar. Böylece bu öğretmenlerimiz bu görev içinde %25 fazla ödeme almış olacaklar. Arkadaşlar öğrenci sosyal ve kişilik hizmetleriyle ilgili yasal dayanaklarımız, ek ders kararımızın 6. maddesi, gene 2007-19 nolu genelgemiz ve 6. dönem toplu sözleşme kanunumuz olacaktır. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.